E, pastayı nasıl yaptın tekrar anlatır mısın?
Hemen anlatıyorum, çık şuradan. <laughs> Pasta benim, Allah'ın cezası, çık.
Nasıl yaptın?
Şimdi ee, bir saniye. Şimdi anlatıyorum hemen.
Mete ne yaptı onu da anlat abi.
Şimdi bir saniye. Bir saniye.
Evet, dinliyorum.
Kusura bakmayın.
Rica ederim.
Şimdi ben ee, normal pastayı pastanede yaptırdım.
Evet.
Çok özür diliyorum. Gerçekten çok özür diliyorum. E, kediyi şunu, şunu hemen yerine koyuyorum. Aynı bak, hiç bozulmadı. Şimdi kedinin, kedi, ben kabızdım.
Elini sil, elini al. Al.
Kedinin şu kuyruk hariç şu pozisyonunu ben yaptım. Sıçtım, iki gün beklettim. Kahverengi siyah dönüştü, güneşte bıraktım. Sonra dedim kuyruk yapamadım, kabızım, yön veremiyorum, şekil veremiyorum, katı. Kasıyorum böyle kalıyor. Dedim Mete ister misin? İsterim baba dedim, sıç gel.
Mete kim?
Mete sıçtı geldi. Mete'yi çek. Mete'yi, evet Mete.
Mete, Mete, evet.
Mete sıçtı. Çok uğraştık. Eldiven taktık, yoğurduk, muğurduk. Şöyle bir kuyruk yaptık. Kuyruğu.
Yakından alalım.
Kuyruk, kuyruk.
Kuyruğu. Kuyruk.
Kuyruğu şöyle ee, kedinin götüne yapıştırdık.
Bu da kedi.
Şimdi pasta pastana ait ama kedi bana ait. He. Kuyruk Mete'ye ait.
Peki iki bokun şeyi senkronizasyon nasıl oldu?
Şimdi bu ee, öyle otoboka parmak atarsan olacağı bu. Ben biliyordum böyle bir salaklık yapacağını. İçine ne yaptım?
Sıçtı.
Ne yaptım içine?
İşedin.
Ne yaptım?
Hayır.
Ye bak, tadına bak ne? Ölümü gör. Ölümü gör, Allah'ın cezası. Ye şunu ye.
O neydi?
Bilelim. Yedikten sonra.
Şimdi pastaya yetmiş beş milyon verdim. Çıkışta hepinizden beş milyon istiyorum. <laughs> Paralar Mete'de toplanıyor. Hani hiç öyle biz misafirdik, partiye geldik ayağını yemezler. Hepinizi yerim yani ona göre. Herkes çıkışta beş milyon veriyor. Figen senden yirmi milyon alıyoruz. Onu şöyle bir sık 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 yut yut onu yut.
Kusacak kızlar.
Yut.
Onu ye bak, şişman değişecek.
Hayır, ben de içinden bir şey çıkacak zannettim. Altın filan.
Ee tabi sürpriz içinde.
Oo.
Bulana çok güzel bir gece vaat ediyorum.
Zar atacak mıyız?
Zar yok. Zarsız bu.
<laughs>
Zaten millet olayı gören zara gerek duymayacak ya. Vay baba diyecek, bu ne diyecek yani.
Bizim bir oyunumuz var, onu oynayacağız.
Efendim?
Bizim bir oyunumuz var.
Nasıl? Oyun, her türlü oyunu açığız. Oyunların kralı Mete'de biliyorsunuz.
Mete çok ağır takılıyor. Hele Kuçi ölüyor ağırlıktan yani.
Mete...
Ölüyor. <laughs> Yani forumlarda filan böyle değilsin arkadaşım. Kendine gel. Daha fazla içki verin. <laughs> Utanma.
Bence rakı verin, su vermeyin.
Elim bok koktu moruk. <laughs> Bunu bir hafta daha mı bekleseydik belki?
Allah.
Seninki insan.